Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Berum kanalına hoş geldiniz. Ben Berke, bugün sizlerle altmış Seconds oynuyoruz arkadaşlar. Geçen hafta da söz verdiğim gibi sığınakta tek başına tekrardan deneyeceğiz. Bu hafta videolarda biraz aksaklık oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Ufak bir tatil yaptık Umut'la. İzninizle başlıyorum videoya. Başlamadan önce arkadaşlar sizden bir ricam var. altmış sekiz dışında görmek istediğiniz oyunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bildirimleri açın, Discord'a gelin arkadaşlar, bol bol sohbet edelim, beraber oyunlar oynayalım. Umut'un kendi kanalına, benim kendi kanalıma da gelmeyi unutmayın. Başlıyorum videoya. Geçen yaptığımız hataları yapmamamız gerekiyor. Ben geçen yaptığım hataları hatırlamıyorum. Videoda da sıkıntı yok. Devam. Birinci gün. Aç falan değil, devam. otuz gün kalmamız gerekiyor. otuz gün. Tam tamına otuz gün. Yemeğimiz az. Yemeği iyi idare ediyor. Sıkıntı yok. Alarm haydut grubu geldi. Silahla kafalarına vurduk. Mermim var. Silahım kırılmayacak ondan şu an. Nasıl kırıldı? Mermim niye var o zaman? Tamam. Haydutlar bizi tehdit ediyor. Sıkıntı yok. Bu sesler neyin nesi? Kafamı dağıtmak için bir şeylerle uğraşalım. Biraz lama oynayalım. Dördüncü gün. Oynadık da ama sıkıntı yok. Kaybı yaşıyor. Uyuyamıyoruz ama medkitimiz yok maalesef. Beşinci gün. Timmy yorulmuş. Haydutlar dönmeden lamaları yere serelim. Bence can acıtır yan ayakları lamaya bastı. Bakalım. Evet. Canları acımış. Gizli kapı keşfettik. Ne el fenerim ne silahım var. Yedinci gün. Yine bir şeyimiz yok.
Aa, mutant böcekler geldi. Sky yaşıyor. Dışarıda bir paket var. Üzerinde notta cesur küçük izcim. Annen yazıyor. Alalım. İzci olduğumu sadece annem biliyor. Bize medkit ve gaz maskesi göndermiş. Gaz maskemiz var mı zaten? Pardon. Tamam. Çorbamızı artık örümcek istemiyoruz diyerek medkit kullandık. Geldiği gibi. Ve ne oldu sonuç olarak? Örümcekler yok. Haydutlar yakında gelecekler. Yardım çağırdığımızı düşünmeleri sağlasak nasıl olur diyerek radyoyu kullandık. on birinci gün. Tamam. Timmy okulda Bay Freeman diye bir adamdan fizik dersi alıyordu. Meğer adam haklıymış. Gerçekten de bir artı bir iki ediyormuş. Bizim yaşadığımız olayda ise iki veya daha fazla hamam böceği oluyor bu. Çünkü alçak hayvanların sayısı sürekli artıyor. Ama ne yazık ki kullanabileceğimiz bir yani itemimiz yok. on ikinci gün. Yolu neredeyse yarılıyoruz. Yol neredeyse yarılıyoruz. Bakalım Timmy kurtulabilecek mi? Skype yaşıyor hem de aç. Uzaktan çok fazla akrabamız var ama hiçbiri Ada teyze kadar önemli değil bizim için. İzci kitabım yine yok. Ada teyzeyi de göremiyorum. Yalnız mı dostlar yalnız. on üçüncü gün. Tamam. Timmy'de sıkıntı yok. Dışarıda bir kutu bulduk. Altı farklı ambalaj kağıdıyla sarılmış. Üzerindeki notta bunu annemin zoruyla yazıyorum. Senden nefret ediyorum. Sakın öleyim falan deme. Hoşça kal. Mary Jane yazıyor. Bir bomba ya da daha fena bir şey olabilir. Kutuyu açıp öğrensek Mary Jane kesin bomba koymuştu. on dördüncü gün. Gerçekten kardeşimizden mi gelmiş? Evet. Bize iskambil kağıdı vermiş. Teşekkürler Mary Jane. Teşekkürler. Burada onca gün geçirdikten sonra doğal olarak hiç de temiz değiliz. Kötü kokuyoruz. Gerçekten kötü. Fark edene kadar bunu hiç sorun etmiyorduk. Ve şu anda hastalanmak üzereyiz. Neden bir duş almıyoruz ki? Sabunumuz yok. Gaz maskesini kullanalım. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Belki hasta olmayız yani. on beşinci gün. Seni öldürmeyen şey seni güçlendirir. Eğer biraz daha hayatta kalmayı başarırsak kulaklarımızın kirli olması sorun olmayacaktır. Sadece emin olmak için. Gaz maskesi benimdir. Aç ve susamış.
Şimdi dışarıda hava buz gibi. Haydutlar muhtemelen bizim battaniyeye sarılmış halde bir köşeye sineceğimizi bekliyorlar. Direnişe geçip savaşmak için mükemmel bir an. Etkili bir tuzak kurmamız lazım. Bu nükleer kıştan faydalanmanın herhangi bir yolu var mı? Şimdi mantıklı düşününce sular donar, suları fırlatabiliriz. İskambil kağıtları soğukta sert çekilebilir ama ben suyu kullanmak istiyorum bu sefer denemek için. Gerçekten merak ettim. on altıncı gün. Daha böyle bir seçenek çıkarsa bahçede küçük patikaya su döküp gece donmasını sağlayarak tüm zamanın en klasik şakalarından birini yaptık. Haydutlar buzun üstünden sakarca dans edip çaresizce lanetler yağdırırken inanılmaz eğlendi. Çok yüksek sesli kahkahalar attığımız için alındılar ve intikam almak için geri döneceklerini söylerken bir sürü onur kırıcı söz söylediler. Bunlardan bazıları oldukça yaratıcıydı. Timmy'nin son suyunu verdik. Ondan bize hemen su, erzak gibi bir şeyler yollamaları gerekiyor. Canım ailemin. Haritamız yok. on sekizinci gün. on iki gün kaldı. on iki gün sonra firar. Babalar firar. Evet. Tamam. Duvardan tuğla düşmüş ve arkasını kontrol edelim. Yemek, su falan bir şey çıkar. Kapı çalıyor. on dokuzuncu gün. Radyomuz kırıldı. Abi yemekle ilgili yemek idare eder. Sıkıntı yok. Yemek beni otuz gün götürür, su. Radyomuz da kırıldı. Kaybı yaşıyor. Onları da durdurmanın bir yolunu bulmazsak haydutlar kesinlikle içeri girmeyi başaracaklar. Sığınağın, sığınak kapısının etrafında yarısı çökmüş bir duvar var. Onun üstüne ağır bir şey düşerse... Tamam, bavulu kullanalım bunun için. yirmi birinci gün. Susuzluktan ölme. Tamam. Yemeğimiz hala yok. Çorbayla susuzluğunu gidermeye çalış diyecektim ki. Timmy susuzluktan aklını kaybetti. Sığınak kapısını açtı ve ardına bakmadan kaçtı. Geri dönme ihtimali çok düşük.
Arkadaşlar, ben bu kanalda bunu başaracağım. Bunu başaracağım, zaten çok az kalmıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp abone olmayı, yorumlarda nedenini belirtmeyi unutmayın. Videonun başında dediğim gibi Discord kanalımıza gelmeyi, bu yorumun altında, bu videonun yorumlarının altında hangi oyunları görmek istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Hani gerçekten seçeneklerimiz çok. Fark etmez. Biz bu kanalda her oyunu çekmek isteriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigo.